Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rainbow Friends oynuyoruz. Hemen ringin içine girdik. Evet. Bım, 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 bım. Yeni kanatları aldım arkadaşlar. Nasıl? Mükemmel değil mi? Yeni emoji de aldım. Normalde insanların ayakları düz durur. Ama benimki yan duruyor ve birazcık bozuk duruyor. Haydi hep beraber oynayalım. Hadi ne zaman? Evet. Herhalde yeni bölüm gelmiş ama bence gelmemiş. Çünkü üstünde 2 yazıyordu. <coughs> Nasıl? Chapter 2 mi? <coughs> Chapter 2 mi oynayacağım? Yaşasın, çok mutluyum. Çok mutluyum. Neyse boşver. Hadi hep beraber Chapter 2 oynayalım. Arkadaşlar, Taha Duymaz'ı çok özledim. Eskiden hiç videolara karşıma çıkmazdı. Ama şimdi girdiğim anda keşfetim Taha Duymaz'la dolu. Lan. Şeyi kapatak. Niye Türkçe çeviri yok bunda? Kim? Tövbe tövbe, bu ne ya? Ay ay. Ya inşallah eskisi gibidir ya. Ben hiç oynamadım çünkü Chapter 2. Herhalde bugün gelmiş Chapter 2. Nam nam dararam. Arkadaşlar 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 arkadaşlar. Oy bu kim? Yine mi sen? Seni küçük pislik. Oy. Bir dakika arkadaşlar, kuzenimi çağırıyorum. Asmin! Yanıma gel çabuk, sana sürprizim var. Arkadaşlar geliyor.
Gel buraya diyorum. Sana bir sürprizim var.
Geldim.
Rainbow Friends Chapter 2 getirmiş.
Ne getirmiş?
Chapter 2.
Chapter 2 nedir ki?
Gel göstereyim.
Tamam dur geliyorum.
Yeni bölüm. Ha, buldum.
Yeni bir karakter mi getirmiş?
Gel. Hayır.
Hani.
Yeni karakter değil. Yeni oyun bak.
Vay çok güzel.
O da çok beğendi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Video çekiyorum. Burada kutum yine eskisi gibi mi? Evet. Dam dam dar dar dam dam dar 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 dar.
Ya çok güzel olmuş.
Tübe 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 tübe.
Çok güzel. Gözlerim yamuldu, gerçekten harika.
Ben de burayı tam bilmediğim için yayınlayacağım. Arkadaşlar bana yardımcı olur inşallah. Çünkü belki onları önceden
Keşke
mod ile yüklemişlerdir bence. Şuraya bir gireyim. Buraya. Çok karışık ya.
neresi artık
Aa, geliyor. Kaç kaç kaç.
o kör ki seni göremez kör.
Biliyorum. Şuraya gireyim de bari.
Kanatlarının çok büyük olmuş.
İşte onlar için oynayamıyorum. Kanatları değiştireceğim valla, çantamı alacağım. İyi de biz bunları nereye götüreceğiz?
Bunlar nedir?
Tiyatro. Tiyatro neresi ya? Bilmiyorum ki hiçbir şey.
Her yer karışmış.
Tövbe tövbe tövbe, şuraya gireyim. Nereye koyuyor? Kaç. Öleceğim bence. Çık. Ben nereden bilebilirim ki oraya gelecek? Neyse arkadaşlar, görüşürüz. İnşallah herkes bana bu oyun hakkında bilgi verir. Çünkü bu oyunu hiç bilmiyorum.